Efendim şimdi The Times gazetesi, yani İngiliz yayın organının, biliyorsunuz dündü değil mi, Trump'ın canlı sözlerini verdik. Putin'le iyi ilişkilerinden bahsediyordu. Putin'i sevdiğini söylüyordu neredeyse. Putin'le işbirliği yapabileceğini ifade ediyordu ama dün Putin çok adam öldürüyor, iyi değil yaptıkları, aramız iyi değil gibi cümleler sarf etti. Memnun değilim Putin'den dedi. Tam cümle buydu. Bunun üzerine de The Times gazetesinin bir analizi olmuş. Diyor ki Trump Putin'in sadece insanları öldürdüğünü söylüyor. O yüzden de memnun değilim durumundan. Şimdi gazete haberde de Trump ve Putin arasındaki kişisel arkadaşlık sürse de Trump Putin'in Ukrayna'yı bombalamaktan vazgeçmemesine tepki göstermeye başladı demiş. Trump, Putin'le olan iyi ilişkilerine rağmen barış sağlayamadığını ve Putin'in sadece öldürmek istediğini söyledi. Dün bu cümleler çıktı gerçekten de ağzından. Trump önce askeri yardımı durdurduktan sonra Ukrayna'ya yeniden savunma silahları göndermeye karar verdi. Trump nihayet gerçeği gördü ancak bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna politikasını ne kadar değiştireceği belirsiz. Şimdi ben kıt aklımla, elimde herhangi bir devlet gücü olmadan, Amerika'nın başkanı olmadan bir şeyler anlayabiliyorsam Trump da bence anlıyordur. Bu analiz böyle baktığında gerçekçi duruyor ama pek işlevsel değil bence. Çünkü sadece işe Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile Putin'in ilişkisi üzerinden bakmak biraz anlamsız gibi. Şimdi biraz geriye saralım filmi. Ne oldu? Trump dedi ki benden önce bu dilenci Zelenski geldi geldi para aldı. Her geldiğinde daha çok para aldı. Karşılığında biz ne alacağız? Verdiğimize borç sayarız. Biz de madenlerinizi alırız. Madenleri alırken de güvenlikle ilgili olarak, yönetimsel olarak da Ukrayna'yı kendi malımız yaparız. Böylelikle üleşiriz. Şimdi zaten Biden da benzer şeyleri yapıyordu. Son zamanlarını hatırlayın. İşte fonlar böyle önce milyar milyar dolarlar hiç bekletilmeden çıkıyordu. Sonra biraz kesintilerle zamanı biraz uzatarak çıkmaya başlamıştı. Trump bunu daha iş adamı perspektifiyle yapıyor. Ukrayna bir kez daha sıkıştı. Çok daha ağır darbeler alıyor. Rusya hızlı ilerliyor. Anladığım kadarıyla her ikisine de aynı anda karşılık verebilecek bir sistemsel akış içinde Trump. Çünkü diyor ki Ukrayna daha da zayıflasın. Ben olmazsam ne kadar ölebileceklerini görsünler. Böyle olduğunda da Ruslar da durmazsa ben de bak onlara da daha etkili silahlar veririm. Benim üzerimde Ruslar da daha net ölürler. Her iki tarafta pek Trump'ın istediği gibi davranmıyor. Böyle olunca da anladığım kadarıyla çok uzun süre ölümler artacak. Ukraynalılar yakın zamana kadar günde 5-6 bin Rus öldürdüklerini söylüyorlardı. Ruslar aşağı yukarı aynı sayıyı veriyordu. Her iki tarafın kayıplarının birer milyon ve üstünde olabileceği söyleniyor. Bu kadar insani kayıp var ama Amerika'dan kimse orada haliyle ölmüyor. Avrupa'dan da kimse ölmüyor. Ölenler genel itibariyle Ukraynalılar ve Ruslar. Hani içinde Koreliler de var da onlar bu sayının içinde küçük kalıyorlar. O yüzden de şimdi Trump yine sıkıştırdı köşeye birilerini. En sonunda da tamam o zaman dediğimi yaparsanız veririm aşamasına geldi gibi görünüyor. Verecek mi? Onu da olursa görürüz. Şimdi Trump'ın Ukrayna konusunda kafasının karışık olabileceğine dair söylemlerle bir başka haber de var. O da şimdi bizim haber merkezimizden çıkacak. Şimdi Amerikan Başkanı ondan memnun değilim, bize çok fazla saçmalık satıyor diyor Vladimir Putin için. Sonra da üstü kapalı yeni yaptırım sinyalini de vermişti dün bahsettiğimiz bu konuşmada. Ne yapacağımı söylemeyeceğim, sürpriz olsun dedi.
So who ordered the pause last week?
I don't know. What did you tell me?
ABD Başkanı Donald Trump kabine toplantısı düzenledi. Burada gazetecilerin gündeme dair sorularını da yanıtladı. O gündem maddelerinden biri de Ukrayna'ydı. Trump, Rus lider Vladimir Putin'e hedef aldı. Ondan memnun değilim, saçmalıyor, ona sürprizim var diyerek yaptırım sinyali verdi.
I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. And a lot of them are his soldiers. His soldiers and their soldiers, mostly. And it's now up to 7,000 a week. And I'm not happy with Putin.
Feeling of what
Well, I wouldn't be telling you. Don't we want to have a little surprise? You know, one of the things we did,
Trump, Putin'e eleştirilerini sürdürdü. Her zaman çok iyi ama saçmalıyor dedi.
we get a lot of bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth. He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
ABD Başkanı Ukrayna'ya yapılacak yardımlara da değindi. Savunma amaçlı silahların gönderileceğini söylerken geçen hafta yardımların durdurulması kararını kimin verdiğini bilmediğini ima etti.
Last week, the Pentagon paused some shipments of weapons to Ukraine. Did you approve of that pause?
We want to put defensive weapons because Putin is not, he's not treating human beings right. He's killing too many people. So we're sending some defensive weapons to Ukraine, and I've approved that.
So who ordered the pause last week?
I don't know. What did you tell me?
ABD basınına konuşan kaynaklara göre Donald Trump ilk etapta Ukrayna'ya 10 Patriot bataryası gönderecek. Bu, Pentagon'un geçen hafta sevkiyatını durdurduğu yardımda gönderilmesi planlanan Patriot miktarından daha az. Associated Press haber ajansına göre de Trump, Pentagon'un Ukrayna'ya silah yardımını dondurma kararına hazırlıksız yakalandı. Kaynaklara göre Trump, Pentagon'un yardımları durdurmaya yönelik planını Beyaz Saray'la yeterince koordine etmediğini düşünüyor.
Different blades and different everything.
Cephede de şiddetli saldırılar devam ediyor.
It is.
Rusya 728 İHA ve 13 füzeyle Ukrayna topraklarını hedef aldı. Ukrayna ordusu 718 İHA ve 7 füzenin imha edildiğini duyurdu.